Arkadaşlar bugün sizlere bir siteyi tanıtacağım arkadaşlar. Bu siteyi bir sürü açık zaten biliyorsunuz bu siteyi. Antares sitesini, Antares Trade sitesini profesyonel bir çalışmış bir site arkadaşlar. Her şey göz karşısında zaten. Yani bu siteyi bilenler de bilir. Evet, burada Telegram var, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, iletişim adresini görebilirsin. Buradan canlı chat kısmı var gördüğünüz üzere. Şimdi şirket hakkında ilk önce okuyalım ne diyor. İlk önce şirket tanıtalım size. Evet, hemen buradan Türkiye, evet. Antares işin özüne bakarsanız daha doğrusu hiçbir şey icat etmiyoruz. Basit şeyler yapıyoruz. Yani potansiyel olarak herkes için ilginç olabilecek şirketler buluyoruz. Yani bunlar bir şirket buluyor arkadaşlar. Yani onlarla anlaşıyor, onlardan alan gelirleri sizlerle bölüşüyor. Ana görevlerimizden biri daha önce yalnızca belirli bir kategoriye ait olan yatırım araçlarını herkesin kullanabileceğine emin olmaktır. Bankacılar, finansörler, kurumsal yatırımcı ve başarılı. Alex Rice, Antares'in başkanı ve kurucusu. Bu arkadaş Alex Rice, Antares Limited'in kurucusu. Burada Rusyan videosu var, Türk videosu var arkadaşlar. Bunu YouTube'dan bakabilirsiniz. İki ana faydası var. Antares kullanım her bir iki ayda mükemmel karlılık ilkesine dayalı yeni yatırım programı olan açılacak söylüyor. Burada gördüğünüz üzere onun işlediği şirketin birlikte çalıştığı firmalar falan var. Evet, görüyorsunuz ne yazıyor. Hem sıradan bir insana hem de küresel bir şirkete son bir şey var. Özel yatırımcılar için en iyi koşulu yılda 300 oran getiri diyor. Sınırları olmayan iş arkadaşlar. Tüm dünyada yani meşhur bir şirket. Kullanıcısı bu kadar gördüğünüz üzere. Yani efsane bir şey ya. Ama minimum yatırım 100 antares, yani bir antares 1 dolar, 100 dolar arkadaşlar. Orada her şeyi görebilirsiniz. Tokenler, kendi tokenler var. Antares token. Yani bir antares bir token. Bir antares 1 dolar. Ürünleri de burada arkadaşlar. Web site her şey var arkadaşlar. Her şey Antares'te orada yatırımcılar için, şirketler için bakın. Partner olma, yatırımcı şirketler için her şey yazıyor. Antares nedir bakın. Antares dünyanın dört bir yanında özel yatırımcılara fon seçmek için bir platform. Yatırımcılar şirketler biz neydi? Manevi diğer projeler için yatırım sağlamamızı aracılığıyla yapıyoruz diyor.
Görüyorsunuz. Şimdi burada tüm dil seçenekleri gördüğünüz üzere kayıt oluyorsunuz ilk önce. Kayıt olmanız için arkadaşlar şimdi diyor. Kayıt olmanız için bakın ya Antares kayıt yalnızca bir davet aracıymış. Yani benim linkten kayıt olmanız önemli çünkü olamayacaksınız yoksa. Şahsen uygun bir daveti bulursun veya da bunlara bir mail gönderirsin, onlar 3 gün içinde sizlere bir insanın linkini veriyor, onlardan kayıt olursun. İsminizi yazacaksınız, ülkenizi seçeceksiniz buradan. Mesela Avrupa, Cezayir. Dilinizi seçeceksiniz buradan. Telefon numaranızı, e-posta adresi, yaşınızı, bakın dilinizi, iletişiminizi, yorum yazacaksınız ve arama için istek gönderdiğinizi kayıt olacak. Sizin mailinize bir link gelecek, o linke tıklayıp kayıt olacaksınız. Şimdi ben bir içeri gireyim, siteye bir gireyim, ondan sonra yeniden video devam ederiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere benim hesabım bu. Bakın daha fazla detay burada diyor. Daha fazla detay basıyorsun. Binary hesabımız var burada. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu bizim hesabımız. Bakın. Burada yatırım yapabilirsiniz. Bakın bakiye tamamla diyorsunuz. Buradan Ethereum, Litecoin, USD, Payeer falan seçiyorsunuz. Basıyorsunuz üstüne. Bakiye tamamla diyorsunuz. Bakın üstüne mesela basıyorsunuz. Kabul ettim diyorsunuz. Tamamla diyorsunuz. USDT mesela. Buradan açılan sayfada yatırımınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Kopyalayıcımıza buradan yatırımınızı yapıyorsunuz. Başka ne var burada? Finansal diyor. Yatırım paketi satın al diyorsunuz. Bakın burada 200 gün boyunca %0.99'dan %1'e kadar alıyorsunuz. Satın al diyorsunuz ve 200 gün boyunca kazanacağınız karı gösteriyor. Mesela aşağıda gösteriyor arkadaşlar. Bakın 202 antares alıyorsunuz, yani kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. 500 250 dolar yatırdığınızda 515 dolar alıyorsunuz 200 gün. Yani günlük %1'den toplam 515 dolar alıyorsunuz. Yani yatırım miktarı çok yüksek arkadaşlar. Yatırmanızı zaten tavsiye etmem demiyorum. İsterseniz yatırım yapabilirsiniz. Böyle işte ya. Finansman iş verimlilik oranı gönderden kişisel prof.